Bir şehir düşünün, sınırda ama merkezde, dirençli, kadim, işte o şehir Kilis. Bu yıl üçüncü Ulusal Kilis Sempozyumu, Sınırın Gerçeği, Direnç, Kimlik ve Denge Arayışı temasıyla bu cumartesi günü saat dokuz otuzda İstanbul Şişli'de The Craton Hotel'de buluşuyor. Göçten güvenliğe, enerjiden kültüre, tarihten medyaya kadar Türkiye'nin en sıcak gündem başlıkları bazı uzman isimlerle masaya yatırılıyor. İklim, kültür, arkeoloji, gastronomi, maneviyat, göç ve sınır sosyolojisi, Lozan belgeleri ve Kilis'in yakın tarihi. Akademi, yerel hafıza ve gelecek vizyonu aynı sahnede buluşuyor. Dilerseniz salonda, dilerseniz KilisPostası T V YouTube kanalında, canlı yayında. Eğer siz de bu ülkenin sınırında neler oluyor? Göç toplumu nasıl değiştiriyor? Kilis sadece bir şehir mi yoksa bir eşik mi diye soruyorsanız on üç Aralık Cumartesi saat dokuz otuzda orada olmalısınız. Çünkü Kilis konuşulacak, Türkiye konuşulacak, gelecek konuşulacak. Katılmak için ekteki formu doldurarak kayıt olunuz. Ben orada olacağım. Ya siz?